Evet, videolarda bir birazcık arkadaşlar ara vermiştik. Şimdi devam ediyoruz ve umuyorum kısa bir sürede geriye kalan beş altı tane föyümüzü tamamlayacağız. Şimdi otuz yedinci föyün konu anlatımı. Bu föyde dikdörtgen alanını arkadaşlar anlatacağız. Dikdörtgen alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Hepsi bu. Evet, A B C'de dikdörtgen olduğu söylenmiş. Yani demek ki A açısı doksan derece. Yani köşelerin hepsi doksan tabi de bize A lazım. Burada altı, sekiz, on üçgeni ile karşılaşıyoruz. Alan altı çarpı sekiz, tüm alan tabi kırk sekiz. Evet, dikdörtgen D C doğrusal dört, sekiz kök iki alan A B C D'yi bulalım. Şöyle yapalım. Açımız arkadaşlar alfa diyelim. Alfa Z kuralından E'ye yansır. Ve bunu şimdi sileceğim karışıklık olmasın. Ya bu nokta diyelim. Nokta E'ye yansıdı. Z kuralından dolayı. A'nın solundaki nokta da yöndeş açılardan F'ye gitti. Ve burada da bir ikizkenar üçgen oluştu. dört, dört. Ve dört, dört, dört kök iki E F köşegen uzunluğu, pardon hipotenüs uzunluğu, küçük üçgenin hipotenüsü. Bu durumda tüm A E uzunluğu on iki kök iki yapıyor. Burası on iki kök iki ise içinde bulunduğu dik üçgende arkadaşlar, tabi buradaki D açısı doksan derece ve ikizkenardan dolayı açılarımız kırk beş kırk beş derece olduğunu görebiliriz. Bu durumda arkadaşlar köşegen, bir daha söyleyeyim, köşegen daha doğrusu hipotenüs uzunluğu on iki kök iki ise dik kenarlar on iki on ikidir. Yani D E de on iki olmalı, D A da on iki olmalı. C E dört olduğu için D C sekiz kaldı. A B C D'nin alanı sekiz çarpı on iki doksan altı. Evet, on beş derece A B uzunluğu C E ile eşitmiş. A B uzunluğu C E ile eşit olduğu söyleniyor. Bizim bildiğimiz A B uzunluğu aynı zamanda D C'ye de eşit. Karşılıklı uzunluklardan dolayı. Burada D C C'ye eşit geliyor. Yani ikizkenar bir üçgen doğdu. Peki burada şöyle devam edelim. İkizkenardan dolayı D açısı da yetmiş beş derecedir ve C otuz kalıyor burada. Peki bu durumda arkadaşlar E'den bir dik çizersek eğer bu çizdiğimiz dik de yöndeş ifadelerden dolayı B C ile aynıdır. Aynı dikme. Ve buradaki otuz altmış doksan üçgeni doğmuş oldu ve buradaki otuz altmış doksan üçgeninde otuzun gördüğü uzunluk altı ise doksan gördüğü iki katı on iki. Bu durumda D C de on iki. Evet, soru bulundu öyleyse uzun kenar on iki, kısa kenar altı, alanımız altı çarpı on iki yetmiş iki. Evet, çevre, çevresi kırk iki birim olan A B C D dikdörtgeni şeklindeki, şekildeki gibi dört eş dikdörtgenden oluşturulmuştur. Alan A B C D'yi bulalım. Şuraya A diyelim, A diyelim, A diyelim arkadaşlar. Uzun kenarı da B diyebiliriz veya demeyebiliriz. Zaten buradan uzun kenar oluştur. Karşıdaki B C bir özdeş dikdörtgenin aynı zamanda uzun kenarı. Yani uzun kenarımız da üç A'ymış. Hatta B demeyelim, üç A ile devam edelim. Uzun kenarımız üç A.
Burası da üç A kısaya da A demiştik. Şimdi hepsinin toplamı üç, altı, dokuz, on, on üç, on dört A şeklin çevresidir ve çevremiz kırk iki birim. Bu durumda bir A üç olur. Peki bizden istenen şey alan. A'mız üç ise kısa kenar üç A'dan dokuz, uzun da arkadaşlar dört A'dan bu da A. on iki. Alan dokuz çarpı on iki, yüz sekiz. Köşegen uzunluklarından biri iki kök on olan arkadaşlar dikdörtgenin iki köşegen uzunluğu da birbirine eşittir tabi. Burada bu dikdörtgenin köşegen uzunluğu iki kök on denmiş ve çevresi de arkadaşlar on altıymış. Yani kısa kenarı A diyelim, uzuna B diyelim. iki A ile iki B'nin toplamı karşılıklı oldukları için on altı ise A B toplamı sekiz olduğunu anlarız. Burada Pisagor bağıntısı yaptığımızda da A kare artı B kare eşittir. iki kök onun karesi, iki kök onun karesi kırk. Evet, buradaki bilinmeyen iki denklemden A ve B'yi bulacağız. E, toplamları sekiz, karelerinin toplamı kırk olan iki sayı. Kim bunlar? Yani arkadaşlar yok etme metodu şu, bu yerine yazmaya hiç gerek yok. Zaten altıya iki oldu. Belli oluyor sanırım altıya iki. Toplamları sekiz, kareleri toplamı kırk yapar. O halde altı ile iki bizim için alan burada on iki. Evet, bir usta kenar uzunlukları sekiz metre on iki metre olan dikdörtgen şeklindeki bir duvarı kenar uzunlukları kırk santim otuz santim olan fayanslarla kaplayacaktır. Peki bu kaplama işlemi için arkadaşlar ne kadar fayans gerekir? Hemen bunu bulalım. sekiz yüz çarpı bin iki yüz bölü otuz çarpı kırk işleminin sonucu ya tüm alan bölü minik bir fayansın alanı yaptığımızda gereken fayans sayısı bulunur. bin iki yüz bin iki yüz gitti. Şu an bu şekilde bu işlem tamamlanırsa kırk otuzluk fayanslarla bin iki yüz, sekiz yüz tane bize fayans gerekir arkadaşlar. Peki fakat usta kaplayacağı fayansların kısa kenar uzunluğunu yanlış anlayarak farklı bir fayans kullanmıştır. Ve kullanması gerekenden yüz altmış adet fazla kullanmıştır. Yani sekiz yüz ile bin iki yüzlük büyük duvara arkadaşlar kırk santime kısa kenarı yanlış anladı. Kısa kenar uzunluğunu yanlış anladı. Uzunu uzun kenarı doğru anladı ama kısayı ne anladı acaba? Bilmiyoruz. Ne anladı? Buna x diyelim. Evet, bu işlemin sonucunda da az önce bulduğumuzdan yüz altmış adet daha fazla, yani dokuz yüz altmış adet fayans kullanmış. Evet, buradan x'imizi bulacağız şimdi arkadaşlar. İçler dışlar ile. kırka bölüyorum yirmi. Şurayı yirmiye bölelim. iki ile sıfırlar attım. Bir de ikiye bölelim. kırk sekiz oldu. kırk sekiz. Buraları da böldüğümüz zaman burada yirmi beş kalır. Yani adamın güncel aldığı kısa kenar, yanlış kısa kenar yirmi beş santim.
Evet, üç, beş, üç, bir uzunlukları verildi. Taralı bölgenin alanını bulunuz. Tüm alandan küçük alanı, küçük alanları çıkartalım arkadaşlar. Alt uzunluğun tamamı sekiz, yan dört. dört kere üç on iki, yarısı altı, üçgen alanı altı. Evet, buradaki yüksekliğimiz ve tabanımız bire sekiz olduğu için alanımız dört. Tüm dikdörtgenin alanı sekiz çarpı dört otuz iki. Tüm alan otuz iki. otuz ikiden altı ve dördü çıkartıyoruz. Çünkü bunlar istenmeyen alanlar. Geriye de taralı bölge kalır. yirmi iki birim kare. Evet, E F uzunluğuna K dediğimizde arkadaşlar F B iki K. on altı A F üçgeninin alanını bulunuz. Bu K tabanlı istediğimizde iki K tabanlı iki S gelir. Ve buradaki adamın alanı, şu belirttiğimiz üçgenin alanı arkadaşlar, taban çarpı yükseklik bölü ikiden tabanımız on, yüksekliğimiz altı bölü ikiden otuz bulunur. Üçgen alanı otuz, yani üç S'lik kısma biz ne bulduk? üç S'lik alanı otuz bulduk. Demek ki bir S ondur. Tabi bu altının dışarıda olması kafamızı karıştırmasın. Bunlar paralel doğrular olduğu için yükseklik her yerde aynıdır. dört altı dikdörtgen C B'nin alanını bulunuz. Bunu da şöyle yaparız. Buradan dik indirdiğimiz zaman bu kısa kulak uzunlukları aynı. Yine yükseklikleri aynı. Evet, Öklit bağıntısı yaptığımızda Öklit'te arkadaşlar buradaki dikten dikilmiş. Yani dikten inen uzunluk altı. Buna H dediğimizde H'ın karesi ayaklar çarpımıydı. Sağ ayağımız dört. Sol ayağımız nedir? Nedir? otuz altı dört çarpı X. X buradan dokuz bulunur. Yani demek ki şu minik uzunluğumuzda beş kalıyor. Çünkü solda dört var. Bu durumda alanımız bahsedilen taralı üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki, yirmi yedi. Evet, üç, sekiz alan A B C D'yi bulalım. Evet arkadaşlar, bu benzerlik sorusudur. Çünkü iki tane üçgenimizin arasında doksan derecelik bir geçişi var. Şu açıya alfa diyelim, buraya beta diyelim. Alfa beta toplamı doksan, alfa doksan, beta, beta doksan, alfa. Ve şimdi iki benzer üçgenimizde doksan derecenin gördüğü uzunluklar her ikisinde de aynı. Demek ki bu iki üçgenimiz eş. Yani aynı açıların gördüğü uzunluklar aynı olmalı. Beta sekizi görüyor, beta sekizi görmesi lazım. Devam edelim. Buranın tamamı sekiz ise solda sekiz tabii. Şu mine beş kaldı. Alfa beşi görüyorsa alfa beşi görmeli. Alan A B C'de öyleyse sekiz çarpı on üç. sekiz çarpı on üç yani yüz dört.
Yine bir benzerlik sorusu arkadaşlar. Çünkü yine iki tane üçgenimizin arasında doksan derecelik bir geçiş var. Şu açımız alfa diyelim. Buraya beta, toplam doksan oldu. Alfa, beta doksan, beta doksan, alfa, alfa doksan, beta. Şimdi bu iki üçgende arkadaşlar benzerlik yapacağız. Şu kısa kenarı A diyelim, uzuna da B diyelim. Tabi bu kısa uzun derken dikdörtgenin kısa ve uzun kenarları. A'ya B diyorum. Şimdi benzerliği uygulayalım arkadaşlar. Küçük üçgende beta'nın gördüğü sekiz, büyükte beta'nın gördüğü B. Yine küçükte doksanın gördüğü A, büyükte doksanın gördüğü on. Bu bize yetiyor. Şimdi içler dışlar yapalım. sekiz çarpı on, seksen A çarpı B eşit. Bizden istenen şey ne? Alan A B C'de. Yani A çarpı B istemiyor mu zaten bizden? Evet, yani o da seksen bulundu. Bu da şablon klasik sorulardan biridir arkadaşlar. Şöyle diyoruz. Yine diğerinin benzeri aslında. Şuraya A diyelim. Burası da A tabi ve sola B diyelim. Şimdi bizden istenen şey alan A B C'de. Yani A çarpı B bizden isteniyor. İstenen şey bu. Sonra şöyle devam edelim. Bakın burada dikten dikinmiş. Yani ne yapıyoruz? Dikindiğini nereden anlıyoruz? Biz, e, hocam bu adam dikten geliyor da gelişin dik olduğunu bize kim söylüyor? Dikdörtgen söylüyor. Evet, burada Öklit bağıntısı yapalım. Yüksekliğin karesi ayaklar çarpımıdır. A çarpımı B'dir. Yani A çarpımı B altmış dört. E bize de zaten sorulan şey buydu. Evet, C C uzunluğu on iki, alt uzunluk da tamam on iki öyleyse dört, sekiz, on. Alan F A B'yi bulunuz. Kelebek F merkezi kelebeğimizde arkadaşlar benzerlik oranımız sekiz bölü on ikiden iki bölü üç. Yani iki K dediğimizde buraya alt ayağımız alt uzunluk üç K olmalı. Alan üç S ise iki S burası öyleyse. Evet, tüm şeklin alanı dikdörtgenin alanı on çarpı on iki. Burada on iki var. yüz yirmi. Köşegen ne yapıyor? Köşegen alanı iki eşit parçaya bölüyor. Yani köşegen iki eşit parçaya böldü. Sol üçgenin alanı öyleyse altmış. E, sol üçgende ne var? beş S var. Biz bu alana beş S demiştik. Demek ki bir S on iki. Bize ne isteniyor? Bizden ne isteniyor? Bizden üç S isteniyor. üç S otuz altı. Dikdörtgen x artı iki uzunluğu var. Altında tamam x artı iki olmalı. Yani F B ne kaldı öyleyse? X eksi dört mü kaldı arkadaşlar? Çünkü tüm uzunluğumuz tamamı. Yani x eksi dörde altı eklediğimizde x artı iki yapıyor mu? Yapıyor. Demek ki doğru yaptık. Sonradan bize alanla ilgili bir şey söylüyor. Demiş ki F B C'nin alanına S dediğimizde A F E'den alan iki S. Burası iki S. Hmm. Burada iki tane yamuk var aslında. Yamuk ve ikisinin de yüksekliği aynı olan iki tane dik yamuk var. Bu adamların yükseklikleri aynıysa alanı belirleyen şey tabanlar toplamıdır. Yani soldaki adamın tabanlar toplamını, x ile altının toplamını sağdaki adamın tabanlar toplamını orantıladığımızda arkadaşlar alanlar oranını buluruz. Üsttekinin alanı iki S, alttakinin alanı S. Yani x artı altı bölü x eksi iki eşittir iki. Şimdi içleri dışarı yapıyoruz. iki x eksi dört eşittir x artı altı. X buradan on bulunur. Evet, yine bir ne yapıyoruz? Bütünden parçaları çıkarma sorusu. A B uzunluğu sekiz, yukarısı dört dört bölünmüş. B C dört, sol taraf yine iki eş parçaya bölünmüş. İçerideki K L M ile alanda sarılı bölgeyi bulunuz. Tüm alan arkadaşlar, tüm alanımız dört çarpı sekiz otuz iki. otuz ikiden istenmeyen yerleri çıkartacağız. Bulalım istenmeyen yerleri. Şuradaki üçgenimiz alanı iki çarpı dört bölü ikiden dört. Burası iki alanımız. Burası on sekiz bölü iki dokuz. dört bölü iki iki. Hepsini topluyoruz. dokuz, iki daha on bir, dört daha on beş, iki daha on yedi. on yedi istenmeyen alan çıkartalım. on beş, on beş de istenen alanımız. Evet, on, on sekiz var arkadaşlar. Katlandı. Üst kısımda geldi. Yerine geldi. Peki üst kenara gelmiş. Yani biraz daha yukarı alalım sorumuzu. Şöyle yapalım. Evet, bizden istenen şey A üstü B'nin alanı. Şuradan yapmak, yaparsak daha iyi olabilir bence. Burada on varmış. on buradan yansıdı arkadaşlar. Nereye gitti? A B'ye gitti. Yani A B uzunluğumuz da on. E burada sekiz vardı. Demek ki A üstü C altı, altı, sekiz, on üçgeninden dolayı. Yine aynı şekilde A B on olduğu için üst uzunluğun tamamı on olmalı. D A üstüne dört kalır. Peki soru şimdi şöyle devam edeceğiz. En püf noktaya geldik arkadaşlar. Şu minik uzunluğa x diyelim. Bu x buraya yansımıştı. Yansır yani. Ee, karşının tamamı sekiz ise şuraya arkadaşlar sekiz eksi x kaldı. Ve şimdi burada buradaki soldaki doldurduğum üçgende Pisagor bağıntısı yapıyoruz. dördün karesi artı sekiz eksi x'in karesi eşittir x kare. X o halde beş. Ya bu kare açılımını yapmakla vakit harcamak zorunda değiliz. Burada üç, dört, beş üçgenini gördüğünü görmemiz lazım. X'e beş dediğimizde burası üç olur. Karşı taraf beş. üç, dört, beş üçgeni doğuyor. Evet, buradaki beş bizim aynı zamanda istenen üçgenimizin dik kenarlarından birisi. Burada doksan var. beş, on çarpımları elli bölü iki üçgenin alan bağıntısı, alanımız yirmi beş.
Yine bir katlama sorusu. Katlandı ve kaybımız var diyor arkadaşlar. Katlama yapıldıktan sonra alanımız otuz iki birim kare azaldı. Niye azaldı? Çünkü şuradaki alan üstüne katlandı. Alan diğer alanın üstüne katlandı ve bu taradığımız alan kadar bir kaybımız var. Normalde bu kadar bir açıklığımız vardı ama adam gitti kendi kendisinin üstüne katlandı. Burada çift baskı oldu. Yani bu üçgen kadar bir alan kaybımız var. İşte bu üçgen alanı otuz ikiymiş. Bunu biliyoruz. Sadece tek bildiğimiz şey bu. Ve A D uzunluğu isteniyor. A D x diyelim. Karşı tarafta x'tir. Bu katlamayı yaptığımızda arkadaşlar bakın B C uzunluğu x. Yine B C'miz x. Karşı tarafa x yansıdı. E buradaki yükseklik arkadaşlar D A'nın aynısı. O halde bu üçgenin alanı, taralı üçgenin alanı x çarpı x bölü iki değil mi? Ve bunun alanının otuz iki olduğunu biz biliyoruz. Demek ki x'imiz sekiz, yani A D uzunluğumuz burada sekiz bulunur. Evet, burada da ikizkenar yamuklarla bir tablo yapıldı. Tablonun kenar uzunluklarını bulunuz. Yani daha sonra da alanını bulacağız tabii. Şuradaki uzun kenarımız otuz ikiymiş bakın. Ve kısa kenarımız da arkadaşlar yirmi. Demek ki mavi alalım. Buradan doğrusal dikler indirdiğimizde yirmi aşağı yansıdı, geriye kalan on iki. Buralar altı altı dağıldı. İkizkenar yamuğun özelliği. Peki bundan sonra nasıl devam ediyoruz? Şurada on olduğunu söylüyor bize zaten. Bakın yan kol uzunluklarımız on. Demek ki yükseklik sekiz abi. Burada yükseklik sekiz öyleyse. Doğrusal devam ettiriyorum kenarımı. sekiz yansıdı aşağıya. sekiz buraya da geldi. E, altın tamamı neydi? altmıştı. sekiz, sekiz, on altı çıktı. Ne kaldı? kırk dört kaldı. kırk dört bizim tablomuzun uzun kenarı. Kısa kenarı da yirmi zaten belli o. yirmi çarpı kırk dört sekiz yüz seksen. İçerideki şeklimizin alanı sekiz yüz seksen içleride yok mu? Göremiyorum. Evet, E şıkkında cevabımız bekliyor bizi. Peki arkadaşlar, bu konu anlatımının videosuydu. En kısa sürede ödev testlerinde görüşmek üzere.